Marmara Üniversitesi Tercih ve Tanıtım Programı'na devam ediyoruz. İlahiyat Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor İsmail Safa Üstün bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Hocam, İlahiyat Fakültesi ile ilgili kısaca bilgi verebilir misiniz aday öğrencilerimize? Neden tercih etmeliler? Ne gibi yetkinlikler kazanırlar buradan mezun olunca?
Teşekkür ediyorum. Öncelikle hayırlı olsun bütün herkes için, anneler, babalar için, adaylar için. Fakültemiz 1959 senesinde kuruldu. Yerleşke olarak Bağlarbaşı'nda 5 yıllık bir fakültedir. 1 sene hazırlık sınıfı, 4 sene normal lisans programlarına devam ediyor. 170 kadar öğretim elemanı hocalarımız var. Oldukça eski, köklü, hatta Türkiye'nin en eski ilahiyat fakültesidir. Toplamda 2500 kadar talebemiz kendi müstakil Bağlarbaşı yerleşkemizde eğitim faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. 4 tane kabataslak şöyle söyleyebilirim. 4 tane programımız var. Normal düz ilahiyat diyebileceğimiz Türkçe ilahiyat, İngilizce programımız var, İngilizce ilahiyat, Arapça programımız var, Arapça ilahiyat. Bir de Türkiye orijinli olup, Türk kökenli olup Avrupa'da yaşayan ya da Amerika'da yaşayan, dünyanın muhtelif yerlerinde yaşayan insanlarımıza yönelik olarak uluslararası ilahiyat programı. Toplamda 4 tane programımız var. Neden burayı seçsinler? Eğer din, diyanet, kültür, tarih, sanat, sanat tarihi, musiki bu gibi konularla eğer arkadaşlarımız ilgilenmek istiyorlarsa ilahiyatı ben ısrarla tavsiye ederim. Günümüz toplum hayatında din, diyanet meseleleri gerçekten hayati öneme haiz bir alandır. Bizim de bu alanda gerçekten iyi bir birikimimiz var doğrusu. Buradan mezun olunca Diyanet İşleri Başkanlığı'nda istihdam şansı var. Milli Eğitim Bakanlığı'nda din dersi ile ilişkili programlarda yer almaları, atanmaları, orada hizmet vermeleri söz konusu. Bir ikincisi özellikle bu yabancı dil programları, İngilizce olsun, Arapça olsun ve diğeri de öyle hattı zatında dil itibariyle kesinlikle yetişmiş olarak mezun olurlar. Yani hem İngilizce için hem Arapça için seçtikleri programa göre. Kabataslak bunları söyleyebilirim. Müstakildir kampüsümüz fiziki alan itibariyle şehrin ortasındadır. Ulaşım gayet rahattır. Onların merak ettikleri, talebelerin, adaylarımızın merak ettikleri sorular. Aklıma gelen hususlar bunlar. Dediğim gibi müstakildir. Fiziki altyapımız son derece yeterlidir ve yeni bir yapıdır.
Kalabalık bir hakikaten kampüstür. Dolayısıyla öğrenciliğinizi hissedebilirsiniz. Dediğim gibi 2500 kadar her sene biz kampüsümüzde talebelerimiz bulunuyor. Yanı sıra yüksek lisans ve doktora talebelerimiz, bunları da hesabı katarsak yıl içerisinde aşağı yukarı hepsi aynı anda olmamakla birlikte totalde bizim Bağlarbaşı kampüsüne eğitim için gelen arkadaşlarımızın sayısı 4000-4500 civarındadır. Orada hayatı kolaylaştıran bir diğer unsur da hepimiz için hem bizim fakülte olarak hem de talebelerimiz olarak İlahiyat Fakültesi Vakfımız. Bu da ayrı bir kuruluştur. Fakülte içerisinde yer alır. Fakülteyi destekler. Kuruluş gayesi budur. Senedi İlahiyat Fakültesine hizmet şeklinde düzenlenmiştir. Ne yapar? Kampüse gelen bir defa her öğrenci bir şekilde bu vakıftan istifade eder. Teknik destek itibariyle, yani fiziki şartların sürdürülmesi anlamında kantin ve kafeterya imkanı hemen aklıma geldi. Mesela şimdi hazırlık sınıfına gelen talebelerimizin bütün ders kitaplarını vakıf desteğiyle biz talebelerimize teslim ediyoruz. Onlar herhangi bir ücret ödemiyorlar. Burs imkanı, eğer barınma açısından problemler yaşarlarsa ki muhakkak hep yaşanır bunlar, klasiktirler. Olabildiğince fakültemiz kendilerini desteklerler. Kabataslak benim söyleyeceklerim sanırım bu. Daha başka ilave edeceğiniz sorular varsa ona da cevaplamaya çalışırım.
Aşağı yukarı zaten hocam her şeyi anlattınız. Aday öğrencilerimizin de merak ettiği konular varsa gelip fakülteyi gezebilirler.
Gelmelerini, gezmelerini tavsiye ederim. Yani gerçekten şehrin ortasındadır, müstakil bir kampüstür. Üniversite hissiyatını yaşayabileceğiniz bir alandır. Israrla gelip kendi gözleriyle görmelerini, müşahede etmelerini tavsiye ederim. Bir de bizim vakfımızın sağlamış olduğu başarı bursları var. İlk bine gelen talebelerimize biz oldukça iyi rakamlarla destekliyoruz doğrusu.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Eklemek istediğiniz bir şeyler varsa alalım.
Teşekkür ediyorum. Tekrar tekrar hayırlı olsun. Tebrik ediyorum başarılarınızdan ötürü.
Çok teşekkürler hocam.